Merhaba arkadaşlar, Eslemler Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü kumaşım şöyle göstereyim. Antrasit bir renk arkadaşlar. İp numarası yedi yüz elli yedi, birebir aynı tondur arkadaşlar. Ve şu iki tonum, bu da beş yüz on bir arkadaşlar. Şöyle şu ipimi de göstereyim. Bu iplerden almak isterseniz de Instagram adresi Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zürafamı hazırlamıştım birazcık. Şöyle üstünden hemen modelimi kurmaya başlayalım. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir, iki ve üç. üç tane zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar bir, iki, üç ipimi üçüncüye geri atıyorum. Bakın, başa aldım. Hemen buradan sayıyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Diğerinin yanındakinin yanına bir ve iki. Tekrardan ipimi geri alıyorum. Hemen yanından ve şu uç kısmına bir düğüm atıyorum. İpimi hemen aşağıya indiriyorum. Bu şekilde indirdim. Buradan sayıyorum. bir, iki ve üç. Hemen başa aldım. Buradan bir ve iki. Tekrar başa aldım.
Ve bir. Uç kısmına da düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yanından aşağıya indirdim. Buradan bir, iki ve üç. Hemen ipimi başa aldım. Buradan devam ediyorum. bir, iki, tekrar başa alıyorum. Buradan bir tane kalıyor arkadaşlar. O bir tanenin iç kısmına düğüm atıyorum. Bakın. Düğümümü attım ve buraya pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım arkadaşlar. Bakın bu şekilde pırpırlarımı yaptım. Üç tane hemen dip kısmından ipimi indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yanından da kayalarımı yapmaya devam ediyorum. Arasının kaç tane kaya olacağını ayarlamadım. Hem onu ayarlayıp hem de alt kısmını tamamını bitirip çiçeklerimi anlatacağım size. Hemen yapıp arkada geliyorum. Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Koyu ipimi alıyorum. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta bir pırpır yaptım. Hemen şu fazlalık ipimi kesiyorum. Buraya geldim. Buradan ipimi aşağıya indiriyorum.
Bakın şu kısımdan ipimi bu şekilde indirdim. Hemen şu aradan bakın, şu ikisinin arasından bir tane düğüm yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra buraya geliyorum. Hemen aynı boyda ipimi bir kez daha indirdim ve şu yaptığım bu aradan tekrardan uç kısmına bir tane daha düğüm atıyorum. Buraya geldim. İpimi aynı boyutta indirdim. Bakın şu kısımdan, şu aradan bir tane düğüm atıyorum. Bakın bir, iki, üç. Bir tane daha yapıyorum. Aynı boyda indirdim. Şu aradan bakın bir tane düğüm. Bakın. Bunu da bir, iki, üç ve dört. Buradan şu kısımdan da ipimi böyle yaptım ve buradan sıfır düğüm kesiyorum. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor. Bu birinciydi arkadaşlar. Hemen ikinciyi de yapalım. Geldim. Bir tane düğüm atıyorum pırpırımızın iç kısmına. Bunu yaparken arkadaşlar bu ilk pırpırımız çok önemli. Çünkü ilk pırpırımızı yaparken boyutunu ayarlıyorsunuz. O yüzden büyük veya küçük, siz hangi boyutta isterseniz o ayarda yapabilirsiniz. Hemen uç kısmına düğümümü attım. Dip kısmından indiriyorum. Bu şekilde bir sinek kanadımız oluştu. Bakın şu aradan hemen bir tane bir düğüm attım. Bakın bu şekilde tekrardan ipimi aynı boyutta aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Bakın aynı hizada şu aradan da bir düğüm atıyorum.
Hemen dip kısmından indiriyorum. Sıfır çekmeyin. Hizalı olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Eşit olursa o kadar güzel olur. Hemen aradan bir düğüm attım. Ve tekrardan aşağıya indirdim. Bakın hizalı bir şekilde aynı hizada buradaki şu aradan hep bir tane aradan bir düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Ütü yaparken de ütü yapmadan arkadaşlar böyle parmağınızla düzeltin bunları. Şu arkadan bakın. İğnemi arkadan bu şekilde geçirdim. Şöyle hemen buradan da fazlalık ipimi bakın bu şekilde kestim. Şöyle arkadan göstereyim. Arkadan da bu şekilde. Gerçekten tatlı oldu. Hemen buradan da arkadaşlar bir tane daha düğüm atıyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Hemen iç kısmına düğümümü attım ve ipimi aşağıya hemen indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Aynısından buraya da yapacağım arkadaşlar. Hemen yapıp hepsini tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok severekten çalıştım. Şöyle arkadan görünümü bu şekilde ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Hemen önden de şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten koyu renk griye bu renkler çok yakışıyor arkadaşlar. Şu an tam ışıktan dolayı belli olmasa da renklerim şöyle çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım arkadaşlar. Gerçekten çeyizde yapmak istediğim modellerden bir tanesi diyebilirim. Asla bozulma olmaz. Yıkanınca da hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu şekilde kalıp gibi durabilir. Yani ne kadar çok kullanırsanız kullanın, bu şekildeki modellere hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Yani kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ben çok severekten çalıştım. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar modelin yani dokuz yüz elli T L'den başlayabilir. Alt kısmı ağır, üst kısmı da ağır arkadaşlar. Bence bu aralıkta yaparsanız ideal bir fiyattır. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Yazma harici bir fiyattır. Bunu da belirtmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.